Ne yapıyor?
Allah belanı versin.
Evet, masa devrildi.
Allah belanı.
Bak tekneye vurdu. Yunan botunun saldırısına uğradık.
Zürafa kayalı nerede bak?
Koordinatları göster baba. Çalışıyor mu cihazlarımız? Şu an cihazlarımız çalışmıyor. Görüyorsunuz halimizi. Şimdi vurup kaçtılar. Bu arada babam da yaralandı. Ben de çok fena yaralandım.
Şu anda boşta bekliyoruz Efe.
Şu anda bekliyoruz geri gelmelerini.
Zürafa kayalarına dört mil uzaktayız. Mavi vatandayız, uluslararası sulardayız. Geldiler, hazmedemediler, vurdular. Takım çekerken bu haldeyiz ve kaçtılar. Maalesef kayığımız darbe aldı, kımıldayamıyoruz.
Ya bu nasıl bir görüntü? Biz Mertcan Bey'le şoka girdik. İlker Bey, bu gördüklerimiz ne? Hangi sulardaydınız siz?
Şimdi e, biz bunu iki ay önce yaşadık. E, bulunduğumuz Zürafa Kayalığı Gökçeada'ya on dört, Yunan Adası'na altı buçuk mil uzaklıkta. E, Mavi Vatan'daydık. O bölgede avlanıyoruz. Sınırlardayız. E, Enez, Gökçeada arasında bir kayacık bu.
Hı hı.
Ve bizim kayacık. Yani toprak bizim toprağımız. Deniz bizim denizimiz.
Hı hı.
İşte bunlar daimi burada tacizde bulunuyorlar. Bizim geçmişte de böyle bir olayımız oldu. Biz müdahale ettik. Bu sefer fark etmedik. İşimizle ilgilenirken e, Sancak İskele tarafından farkında olmadan, yani biz görmeden dümene de geçmemiştik. Öldürmek için vurdular. Ama batmadık Allah'a şükür. Fakat vurup kaçtılar. Yaşıyoruz biz bunları devamlı. E, botlarımızı arıyoruz. Yetiştikleri oluyor. E, bazen e, bizim o an ulaşamadığımız oluyor. Çünkü bazen telefon çekmiyor, çekiyor, değişiyor.
E tabii.
Ama bu mücadeleyi yıllardır veriyoruz bu bölgelerde devamlı.
Peki şimdi velev ki onu söyledim, Mertcan Bey'le onu konuştuk avukatımızla. Ya dedim bu görüntüleri çekememiş olsalardı. Şimdi ve bunlar sizi orada derdest edip alsalardı. Belki de gördüler kamerayı, o yüzden kaçtılar, onu da bilmiyorum. Ondan sonra deselerdi ki sen insan kaçakçısın, sen de kaptansın.
Ne yapacağız? Gel de ispat et.
Şimdi şöyle. Şimdi aslında e, bu konu evet çok değerli. Ben sizin programınızı izlerken de hani e, dinliyorum. O tür olaylara çok şahit olduğumuz oluyor. Bu alanlarda, sınırlarda aslında e, Akdeniz'e kadar adacıklarla, adalarla o kadar iç içine girmişiz ki yani mil mesafelerini çoğu insan bilmiyor.
Evet. Tabii.
Bunlar da bunu fırsat biliyor aslında. Yani bunu bahane ederek her türlü eylemde bulunuyorlar. Amaç balıkçıyı, vatandaşı sindirmek. E, her türlü yola başvuruyorlar. Bizim bulunduğumuz alanda da e, bunu yapabilirlerdi. Fakat biz yıllardır e, kendi kanalımız var, YouTube kanalımız. Bu alanda çalışıyoruz. E, kıtaları, sınırları biliyoruz. Bunları anlatıyoruz insanlara. Yani buralarda dikkat edilmesi gerektiğini, kameraları daimi kullanmaları gerektiğini, her teknede kamera olması gerektiğini. Çünkü bir
Kesinlikle.
Tabii.
şekilde derdinizi anlatmak için kanıtlamanız da gerekiyor. Biz dikkat ederseniz koordinatları da veriyoruz her daim ki bulunduğumuz alanlar nerede olduğu bilinsin diye.
Aynen.
O yüzden e, öncelik bu. Bu yapılmalı. Yani bunlar yapıyor. Biz yaşıyoruz. E, tedbir için bizim e, donanımlı olmamız gerekiyor. Madem bu kadar iç içeyiz, e, dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar önemli.
Şimdi e, İlker Bey, ben bu görüntüleri görüp hani siz şimdi çok bilinçlisiniz, bilinçli olduğunuz için böyle bir şey yapmışsınız. E, şunu merak ediyorum, hemen kısacık Mertcan Bey'e döneceğim. Şimdi bunlar böyle sürekli olarak birkaç vatandaş bağlandı ya, ben balıkçılık yapıyordum hani e, İlker Kaptan gibi. Ondan sonra fark etmiyor. Akıntı da sürükleyebilir değil mi kaptan? Yani e, bir, bir anda kendinizi öbür tarafta da bulabilirsiniz kontrolsüz bir şekilde.
Şimdi bu insanlar kötü niyetli, çok net. Bunların iyi bir tarafını aramamak lazım. Eğer böyle düşüneceksek ki doğru olan bu, biz mutlaka e, bilgili olmalıyız. Yani G P S'lerimizde, e, teknedeki e, dip radarlarının satellite'ları var. Onlarda e, sınırlar çizili. Hiçbir şey bilmiyorsanız iki tane kara parçasını birleştirip, yani Türkiye ile e, Yunanistan arasındaki mesafeyi kayacı, mesela Yunan adasıysa Türk kara parçasına birleştirin.
Hı hı.
Aradaki keskin çizgi tam o noktadır. Yani atıyorum iki milse birer mildir. O birer milin sıfır noktası.
Ama şimdi baksanıza, şunun için soruyorum kaptanım, tamam yani çok güzel, çok bilgilisiniz. Ee, ben hani böyle biraz daha bizim anlayacağımız e, dilde konuşalım diye diyorum. Velev ki ben balıkçıyım. Ee, sizin kadar da şey değilim. Hani çok sö- söylediğiniz gibi yani o kadar milimetrik sınırlarımız var ki Yunanistan'daki adaların çoğu yani <laughs> hani hep o tartışma var ya, aslında bizim adamız olacak yakınlıkta ama hani gitmiş artık, yapacak bir şey yok.
Şimdi o noktada diyelim ki ben balık tutarken fark etmedim, fırt o tarafa doğru kaydım. E, yani sizin gibi çok yetenekli bir balıkçı kaptan da değilim. Hani çıktık böyle amatör bir şekilde. Ondan sonra bunlar baksanıza sizin gibi büyük bir gemiye bile, yani tekneye bile o kadar hayasızca saldırıyorlar ki siz ölebilirsiniz bu teknede ve arkalarına da dönmeden gidiyorlar.
Gidiyorlar, kaçıyorlar.
Umurlarında da değil. Ee, şimdi gelse beni orada alsa onların herhangi bir kamerayla bende ne olduğunu hani açıp bir tarafını al buradan senin işte beş tane göçmenin çıktı bilmem demesi gerekmiyor mu? Çünkü hepsi aynı şeyi söylüyor konuştuklarımızın. Geliyorlar bizi paket ediyorlar, ondan sonra da dövüp kağıt imzalatıyorlar. E hani belge?
Evet.
Nereden bileceğim ben oradan göçmen çıktığını?
İşte yani ben böyle bir durumla karşı karşıya kalan insanların kesinlikle hiçbir şey imzalamaması gerektiğini söyleyeyim buradan.
Ama dayak atıyorlar işte, bir hafta sonunda duymadınız mı dün?
İşte yani imza attığınız şey imza attığınız şey bir itirafname olabilir.
Allah ne verdiyse imzalıyoruz diyorlar. Tabii.
Aa, delil oldu işte yani hani ortada delil yok, delil oldu.
Tabii.
Artı e, burada işte o güvenlik güçlerinin yazdığı oraya bu tekne uyuşturucu kaçakçılığı maksadıyla yakalanmıştır. E, ya, bu şey bahse konu uyuşturucu denize dökülüp kendisine ulaşılamamıştır. E, yazdı şimdi ispatına yani Yunan e, sahil güvenliği geliyor, Türk bir vatandaşı alıyor bu şekilde balık şey e, tekneyle balıkçılık yapan bir vatandaşı.
Hı hı.
E diyor bu teknede uyuşturucu vardı, biz yakalayamadık. E, bu adamın derdini anlatması zaten orada bir sene sürer.
Tabii. Tabii. Yani son derece doğru.
Yani
Aynen, çok e, korkunç bir şey ki e, İlker Bey, hiç böyle hikayeler kulağınıza geldi mi?
Böyle birkaç hikaye biliyorum. Aslında anlattığınız gibi oluyor.
Hı hı.
Fakat ben onlara da aynı şeyi söyledim. Yani burada e, bizim mesela biz şu anda saç tekne aldık. Yani teknemizi büyüttük çaresizlikten. E, sonuçta bu tekneye tekrar müdahale edebilirler. Aynı yerlerde mücadele ediyoruz.
İşte.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz e, her şekilde kendi tedbirimizi kendimiz almamız gerekiyor. Bunlar bu şekilde her daim müdahale, e, saldıracaklar. Biz de o bölgedeysek eğer, yani hep
Ya saldıracaklar diye bir lafı ben e, İlker Kaptan şey yapamıyorum.
yapıyorlar ama.
Şimdi bizim peki sahil güvenliğimiz e, nerede?
kabul edemiyoruz.
Şimdi ben daha önce çünkü e, savunma, yani Türk-Yunan e, deniz savunması üzerine bir yayın yapmıştım. Çok kıymetli hocamız dedi ki biz dedi sürekli dedi e, bölgelerde SİDA dolaştırıyoruz. E, silahlı e, e, insansız deniz aracı.
Hı hı.
İşte SİDA'lar dolaştırıyoruz, İHA'lar kaldırıyoruz, e, SİHA'lar kaldırıyoruz.
Evet.
Hatta dedi o kadar kuvvetliyiz ki, yani çok gurur duymuştum. E, biz dedi hani beş tane e, SİDA dolaştırırken onlarda bir tane yok, kiralık İHA bulup da havada döndürüyorlar falan.
Uçuyor.
Yani aslında e, bizim de karasularımızı koruma konusunda, pardon e, deniz sularımızı koruma konusunda son derece başarılı bir e, savunma sistemimiz var. E peki hiç bizimkiler müdahale etmiyor mu? Ben onu merak ettim şimdi.
Şimdi benim bulunduğum alan Kuzey Ege diye geçiyor. Semadirek'te Gökçeada arasında altı mil sınırı var her yerde olduğu gibi. E, onun haricindeki belli alanlarda avlanıyoruz. Şimdi buralarda e, onların suyuna girmediğin sürece sıkıntı yok. Zaten e, amaçları sınırlarda bizim botlarımız yokken bu müdahaleyi yapmak.
Ha.
Yani sonuçta teknelerimizde su üstü var.
Boşluk bulduklarında.
Hani arıyorlar, görüyorlar, olmadığı anı denk getiriyorlar.